Arkadaşlar günaydın. Bayağı da video atmıyorum. Biliyorsunuz. Video atmamı isteyenler var ama yani biraz atamıyorum da. Yani şimdi e, biliyorsunuz teknemi Mavişehir'de bir marinaya koydum. Ama arkadaşlar şimdi e, şöyle sıkıntılar oldu. Şimdi benim amacım ne? Keyif yapmak. Benim balıkla falan çok işim yok. Mavişehir tarafı da böyle Yunanistan'a bakıyor. Açık deniz yani önü. Altınkum, Didim Altınkum tarafı gibi değil yani. Didim Altınkum Körfez bilenler bilir. Yani denize çıkıyorum. Yazın da bizim burada bir şey rüzgarları başlıyor saat on gibi. Akşama kadar sürüyor. Yani denize çıkmak ölüm haline geldi. Yani dalgadan gidemiyorsun. Güzel bir koy yok. Sığınaklı bir yer yok. O bölge tamamen kötü. Ha hevesle koydum. Ulan dedim teknem denizde dursun. İndir bindir yapmayayım, uğraşmayayım. Ama yani indir bindir yapmak daha kolayıma gelmeye başladı artık. O kadar kötü bir yer ki yani. Marina'ya lafım yok. Marina çok kötü değil ama ya denize çıkmak oradan imkansız yani. Sürekli hava durumuna bakacaksın. Teknem büyük olacak. Yanımdaki arkadaşlar tekne devrilecek diye korkuyor yani. O kadar derece dev gibi dalgalar var. Önü açık diye oluyor galiba o rüzgarla karışık. Yani açılıp bir yere gidemiyorsun. Hep yakında bir Denizli Öğretmenler diye bir koy var. Hep oraya girmek zorunda kalıyorum ve güzel bir koy değil. Ne bir ağaç var ne bir şey var yani görsellik sıfır. Şimdi ben YouTube videosu çekince de bir görsellik olması lazım ki izlensin yani. Hiçbir anlamı yok. Balık bölgesi diyorlar. E balıkla da pek işim yok. Hep dalgalı zaten. Kusarsın yani teknede. Kısacası pişman oldum oraya teknemi koyduğuna. Teknemi şimdi oradan denizden çıkardım. Orayı şu an sadece otopark olarak kullanıyorum. Yani marinanın kışlama bölümü var, otoparkı var. Tekneyi oraya koydum. Denize indirmiyorum. Yemin ettim yani bir daha oradan denize çıkmayacağım. Çok binmek istersem dedim. Takarım arabanın arkasına, yine biraz rezil olurum. At çek yaparım. Gelirim buradan Cennet Koy'dan indiririm dedim. Ve öyle yaptım. Neredeyse bir aydır teknem karada zaten. Oradan sudan aldım. Yılbaşına kadar ücretini ödediğim için karada duracak. Hem de güvenli yani en azından motorunu falan her şey, yani hırsızlık açısından çalmasınlar diye. Yılbaşına kadar orada tutacağım. Teknemi de satılığa koydum. Ee, daha büyük bir tekne alacağız nasipse. O yüzden buradan da hani almak isteyen arkadaşlar bilsin. Bugün de e, Kazıklı var. Didim Akbük'e bağlı. Bilenler bilir yine. Çok güzel çamlık. Yani Didim'in bizim buralar maki bitki örtüsü. Çam ağacı pek yok. Ama böyle Akbük'e Muğla sınırına girdikten sonra oralar tamamen çamlık. Birçok yer yandı ama o kısım yanık değil. Allah korusun, nazar değmesin. Şimdi geldik Cennet Koy'dan indirdik. Cennet Koyu aslında sabah erken kalkıp gelirsen e, sıkıntısı ne oluyor yazın? İnsanlar arabalarını park ediyor karşıya. İndirme yerini kapatıyorlar. Ben de bugün e, yedide kalktım geldim. Öyle bir sıkıntı yaşamadım. İndirdim.
Sorun yaşamadım yani. Mavişehir'den taktım geldim. Ha bir de şunu söyleyeyim. Didim'den denizden pardon Mavişehir'den denizden tekneyle Didim'e gelmekte ölüm. Uzak ve dalgalı olduğu için eziyete dönüşüyor. Bir sürü benzin yakıyorsun. En güzeli tak arabanın arkasına gel buradan indir. Ha geri dönüşte şöyle bir yazın sıkıntı oluyor. Şimdi insanlar sahili kapatıyor öğleden sonra, kalabalık oluyor. Akşamüstü gibi çıkacağım millet eve dönünce. Şimdilik bu şekilde devam ediyoruz yani arkadaşlar. Yani Mavişehir'den bir daha denize falan çıkmam. Yani benim yerim değil orası. Gelen birçok kişi de pişman. Oraya gidip tekne koyacakları da yani Didim'den falan buralardan izleyen varsa o da aklında olsun arkadaşlar. Yani kısaca arkadaşlar e, tekneyle dolaşacağım, keyif yapacağım, biraz yüzeceğim diyorsanız Mavişehir bize uygun değil yani. Bu bölgede yaşayan insanlar için diyor. E, biz şimdi Cennet Koy'dan tekneyi indirdik. Arkadaşım geldi, yardım etti. Yani at çek yaparken iki kişi olmak iyi yani. Tek başına gerçekten zor oluyor. Ha ben yapıyorum ama zor oluyor yani. Birinin aracı sürüp biri tekne yüklemesi daha güzel. Şimdi Cennet Koy'dan indirdik. Hanımları bekliyoruz. Alışveriş yapıyorlar. Ondan sonra nasipse biraz açılacağım. Deniz çok kötü değilse baktım güzel gözüküyor internetten ama yine canlı biraz daha açılıp bakmak lazım. Dediğim gibi o Akbük Kazıklı Koyu'nda demir koyu var. Mükemmel cennet harikası bir yer. Oraya gideceğim. Orada da size video çekip göstereceğim arkadaşlar. Yani teknem varsa öyle yere gitmedikten sonra ne anlamı var? Gidip oradan basit bir koyda yüzdükten sonra gel kıyıdan gel yüz yani. Hiç gerek yok. O yüzden teknen olduğu zaman güzel bir yerde yaşamak, güzel bir koyda demirlemek, güzel bir yere gitmek de önemli yani arkadaşlar. Çocukları da aldık. Güzel bir koya gidiyoruz dediğim demir koyuna. Bakın kamera da teknenin güzelliği. Küçük ama kamera olduğu için çocuklar mutlu bir şekilde seyahat ediyor. Şu an e, kar, dalgaya karşı gidiyoruz ama ıslanmıyoruz. Teknede kamera olmasa bu yavrucaklar burada ıslanırlar. <laughs> Mila, Mila, Mila mutlu musun? Mutlu mutlu. Şöylesi denizde çekeyim. Arkadaşlar şu an teknede dört yetişkin iki çocuğuz. Yavaş yavaş gidiyoruz yani. Teknede çekeyim yine.
Çok güzelmiş ya. Emine bunları bize at, tamam mı?
Sola doğru gitme bakayım yine. Çapa var ya. Sola doğru.
Çapa batıktır orada ya.
Takılmasın da.
Aynen çapa yok. Dur bakayım dur ben de bakayım. Ben yanım.
O değil bu.
Adamlar var.
Senin sapsarı oldu baksana. Şimdi ben döneceğim.
Telefonumu al bakayım, ben atlayacağım aşağı şimdi.
Şimdi ben döneceğim.
Şuraya çek, şuraya yavrum bak.
Önden bir çapa atacağım. Böyle geri geri vereceğim.
Burası harika bir yer.
Arkadan bağlayacağız. Nasıl? Sen öne geç şimdi ben çapa atlayacağım.
Harika bir yere geldik. Heh. Aha babana bak, babana bak. Çok güzel. Video mu çekiyorsun şimdi, fotoğraf mı?
Video.
Ha?
Video.
Mila babana. Mila burayı sevdin mi? Güzel mi deniz? Çok güzel değil mi?
Evet arkadaşlar, e, Demirkoyu'na gelmiş bulunmaktayız. Şöyle size ortamı çekeyim. Mükemmel bir koy. Daha önce bir kere geldim, gece kaldım. Kıçtan kara yaptık teknemizi. Buraya çok fazla tekne geliyor. Şöyle ortamı çekeyim size.
Hadi yüze yüze git. Ben yürüyorum ben. Gel yüze de. Yanıma gel. Hadi gelin yüzün çabuk çabuk. Çabuk yüzün hadi. Ay çok güzel su ya. Ay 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 kız yüzüyor. Mila sen de yüze yüze gel. Gel yüze yüze. Ay bunlarlarım aktı mı acaba?
Kızım güzel mi? Mila.
Bak burada.
Ne buldun?
Bak.
Taş. Aa, midye mi buldun?
Hayır. Bu, bu yengeç.
Ne o? Yengeç değil, deniz kabuğu.
Şimdi bu.
Çok güzel arkadaşlar, çok. Buraya karayolu yok, tekrar söylüyorum. Sadece tekne.
Ne oldu? Buradan su mu taştı? Bir de şey diyor. Kim yiyecek onu diyor.
Baba geçen hafta biz burada mıydık?
Tamam aslında iyi bakalım sen.
Siz nereye çöp attınız o zaman?
Hayır ben olmayacağım.
Gel hadi.
Aya. Aya. Aya.
Nereye gidiyorsun? Lan tekne geliyor arkamdan.
Ne?
Ali abi seni satacağım ben. Gel.
Ne yapacaksın? Öyle yapma. Hava korkuyor.
Ali abi.
Evet, dönüş vakti geldi artık. Burada, burada, burada oturuyor. Morali bozuk şu an. Morali bozuk, morali bozuk onun. Evet.
Al şu çantanı.
Arkadaşlar.
Çek sağ sol.
Artık dönüş vakti geldi. Biz artık dönüyoruz. Demirkoyu'na veda ediyoruz. Daha sonra tekrardan buraya gelip bir iki gece kalırız diye düşünüyoruz. Çok güzel bir yermiş. Harika çam ağaçları. Bayağı hoşumuza gitti burası. Denizi mükemmel.